Şimdi bir gün bir tane ateistle muhabbet ediyorduk. O da böyle geliyor gidiyor geliyor gidiyor. Buradaki insanların ruh halini gördü. Dışarıdan bakıldığında buradaki insanlar namaz kılıyor, Kur'an okuyor, öyle affedersiniz ottan bir hayat yaşıyor. Ama bu adam öyle olmadığını gördü. Geliyor. Buradaki insanlar hem sabahlara kadar uykularını bölüyorlar, hem sürekli Risale-i Nur okuyorlar, Kur'an okuyorlar, hem de Allah'a secde etmekten lezzet alıyorlar. Şimdi adam bunu gördü, şaşırdı. Dedi ki yahu dedi, keşke ben de inanabilsem dedi. Allah Allah, böyle bir cümle duyduğunuzu düşünsenize, keşke ben de inanabilsem. Şunu anladı o arkadaş. İmandan çıkan o güç ve imandan gelen o güven, bakıyor ki insanları manevi azaplardan, manevi cehennemden de çıkarıyor. Kendisinin dünyada arzu edilmeyecek kadar malı mülkü var. Burada belki bazı öğrenci arkadaşlarımızın üstündeki ceketinden, gocuğundan, paltosundan başka hiçbir şey yok. Ama adam aynı mutluluğu yakalayamıyor. Bunu anladığından da diyor ki adam, keşke ben de inanabilsem diyor. Allah Allah. O adam neyi anlıyor biliyor musunuz? Şurayı anlıyor. Bu dünyadaki sıkıntıların çoğu nereye ait? Cesede ait sıkıntılar. Yani bir insan şu cesetten kurtulmanın yolunu bulursa Fatih neyi elde eder? Huzuru, mutluluğu da elde eder. Şimdi biz bugün İstanbul'daki hayalhaneme gittiğimizde orada arabayla İstanbul trafiğine girdik. Şimdi Mersin çocuğu için alışkın olmayan bir manzara. 3 kilometreyi 3 saatte gidiyorsun. Akıl alır gibi değil. Ya o kadar daraldık arabanın içinde, o kadar daraldık. Niye daralıyoruz arabanın içinde? Çünkü arabanın içindeysen arabanın kurallarına uymak zorundasın. Arabayı sağa götür, sola götür, öndekini bekle, arkadakini bekle. Arabayı park ettik, arabadan çıktık. Artık arabanın kurallarına uymak zorunda değildik. Yani bedenin kıvrak hareketleriyle sağda solda yürüdük. Ya bir rahatladık, bir derin nefes aldık, inanamazsın. Şimdi aynı olay şu ceset için de söz konusu. Benim cesetim de çok konforlu değil. Sıcak var. Sürekli klima açıyoruz. Soğuk var. Sürekli yine klima açıyoruz. Kanser var, verem var, ayrılık var, açlık var, yokluk var. Şimdi demek ki şu cesedin özellikleri ve cesedin kurallarına uyma meselesi de insan için çok yorucu. Şimdi böyle bir insanın ölüm hakikatini anladığını düşün. Ne demek ölüm hakikati? Cesetten sıyrıldın ve artık cesedin özellikleriyle hareket etmek zorunda değilsin. Arabayı park eden adamın rahatlığından daha büyük rahatlığı cesedi terk eden adam yaşıyor aslında orada. Allah Allah, çok ilginç mesele değil mi? Şimdi bakın bunlar, bu anlattıklarım teselli için uydurulmuş hikayeler değil. Bunlar olayın hakikatleridir.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.